Gerçekleşen coşkulu mitingle Adana'nın her zamankinden daha coşkulu olduğunu söyleyen C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, bu seçimle bir devrin bitip yeni bir devrin başlayacağını söyledi.
Adana'yı her zamanki muhteşemliğinden daha muhteşem buldum. Adana en muhteşem halinde, biz Ekrem İmamoğlu ile Konya'dan geliyoruz buraya. Ee, ama Konya'da çok çok güzeldi. Elbette bir Adana farkı var, bir Adana coşkusu var. Ee, ve Adana'da sahneye de çıkıp bir baktım. Ucu bucağı yok. Ee, herhalde tarihi bir mitinge şahitlik ediyoruz. Tabii bu seçim alelade bir seçim değil. Bu seçimde Cumhurbaşkanı, milletvekilleri değişmiyor sadece. Bu seçimde bir devir bitiyor, yeni bir devir başlıyor. Türkiye'de temiz toplum, temiz devlet, temiz siyaset dönemi başlıyor. Adana'da bunu kabullenmiş ve Millet İttifakı Adana'dan tarihi bir milletvekilini de sayıda, yüksek sayıda bir milletvekilini de meclise gönderecek. Adana'dan gelen milletvekillerimizle çocuklar mutlu olsun diye, gençler mutlu olsun diye, kadınlar güçlü olsun diye, emekliler huzurlu olsun diye çok önemli işler yapacağız. Teşekkür ederim.
C H P Adana Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka ise öylesine güzel bir buluşmada bizi böylesine güzel karşılayan Adanalılara teşekkür ediyorum dedi.
Müthiş bir coşku var. Özellikle gençler, kadınlar, her yaştan genç bir arada. Güzel bir ilgi ve güzel bir buluşma oldu. Özellikle dünkü yaşanılan o elim olaydan sonra bugün bir kez daha kalplerimizi birleştirmenin, birlik beraberlik içerisinde olmanın, dostluğun, dayanışmanın çok güzel bir örneğini görüyoruz. Onun için Adanalılara bizi böylesine güzel kucakladıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Çok mutluyuz. Aşağıdan bir güzel dip dalga geliyor. Adana'da da bunu gördük. İktidara doğru gidiyoruz adım adım. Hayırlısıyla bu ülkeye çok büyük hizmetler edeceğiz. Hiç merak etmeyin.